Bayanların başörtülerini sıkma baş olarak örtmeleri doğru mudur? Örtünmede başörtülerin omuzdan aşağı göğüs bölgesini örtecek şekilde örtün denmesinin sebebi Peygamber Efendimizin zamanında bayanların bu bölgelerin açık olduğu için emredildiği doğru mudur? Şu an pardesü giyildiği için başörtülerin çok uzun şekilde takılmasına gerek var mıdır? Başörtülü bayanların bu kadar modayı takip etmeleri de din açısından doğru mudur?
Vallahi bayanlara ne kadar modayı takip etme dersen de bu soruyu soran bayan da eminim ki takip ediyordur kendisine göre. Yani bir kere Allah kadınların içerisine güzel gözükme şeyini koymuş. Yani arzusunu koymuş. Bu da onların yani çok tabii haklarıdır. Önemli olan aşırıya kaçmamaktır. Allah'ın emirlerinin sınırları içerisinde kalmaktır. Ya burada Allah'ın emirlerine uyduktan sonra böyle daracık elbiseler giyip de vücudu tümüyle belli etmek. Mesela şimdi bir siyah tayt mı öyle bir şey çıktı. Artık mini etek herkes için meşrulaştı bir nevi haşa. Maalesef öyle şey yapılıyor. Kendi bütün güzelliklerini ortaya döken insanlar var. O zaten belli. Yani burada eğer bir şeyi Allah emrettiği için yapıyorsanız, ibadet için yapıyorsanız onun manasına uygun bir şekilde davranırsınız. Giyiminizin güzel olması erkek için de kadın için de istenen bir şeydir. Yani Kur'an-ı Kerim'in istediği bir şeydir. Mesela işte Araf suresinde 152. sayfada mesela diyor ki Allahü Teala burada Ya beni Adem'e kad enzelne aleykum libasen yuvari sevatikum ve rişa. Sizin edep yerlerinizi örten bir elbise, bir de süs elbisesi indirdik diyor. Hudu zinetekum inde kulli mescid. Ondan sonraki işte öbür sayfadaki 31. ayet. Her secde yerinde süsünüzü takınınız diyor. Ondan sonraki ayet kul men harrame zinetallahi leti ahrace li ibadihi. Kulları için çıkardığı Allah'ın o süslerini kim haram kılmış? Dolayısıyla güzel elbise giyinmek kadın için de erkek için de yani Allah'ın verdiği nimetin bir şükrü gibidir. Fakat her şeyi yerinde kullanmak lazım. Cinselliğini ortaya çıkarıyorsa, karşı tarafı tahrik etmek için uğraşıyorsa zaten bu asla kabul edilecek bir şey değildir. Yani bir Müslüman bunu kabul edemez.
O zaman bu şeylerde, giyimde, kuşamda cinselliği ortaya çıkarmak değil ama güzel gözükmek için giyilebilir. Bunu Cenab-ı Hak asla yasaklamamıştır. Kadın için de erkek için de. Dolayısıyla bu sınırlara dikkat etmek lazım. O şeyde de esas olan yakaların kapalı olması ve göğüslerin gözükmemesidir.